Merhaba arkadaşlar. Bugün yine otomatik destek ve direnç indikatörümüzde beş dakikada trade'de ikinci videoda paylaştığım İpeke doğal enerji alsat stratejimin ne kadar doğru çalıştığını tekrardan göstermek istedim. R I C'de çizimimize göre mavide al, yani şu noktada, sarıda tut, tamamen üç kere geçememiş, dördüncüde geçmiş. Ee, burada da tut demişiz. R I C yetmiş yedide de sat demişiz. Bakalım buralarda satım yerleri olabilirdi. Şöyle baktığımız zaman otomatik alsat stratejimizde on üç seksen üç sat vermiş. on üç seksen üç bakıyoruz, on üç seksen dört yapmış. Yine güzel bir şekilde çalışmış. Destek direnç indikatörümüz. Diğer indikatörümüz de şu noktada sat vermiş, on üç seksende üst tarafa doğru on üç seksen sekiz olarak sonradan büyütmüş. Şimdi Şubat sonuna kadar yetmiş ila seksen lira arası beklediğim ERBOSAN. Aynı stratejiyi burada da yaptım. Destekler ve dirençler burada. Sarıda al, mavide tut, yeşilde sat demişim. ERBOSAN bu ay bize kazancı, şöyle bakacağım, mesafe ölçerlerle girelim. Şu şekilde yaparsak her tepeden alıp trend dibinde alıp, özür dilerim, trend tepesinde sattığımızda bize kazancına bakacağız. Ortalama yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç ve bize Ocak ayı kazancı Erbosan'ın kırk beş kırk altı, yüzde kırk altı yapmış. Ee, şöyle baktığımız zaman on sekiz Kasım'dan beri gelen yükselen trendde patronun burada mal topladığını görüyoruz. Patron Deniz Yatırım. Şöyle bir geri gidelim. Burada gördüğümüz gibi bütün satışları patron tek başına karşılamış ve hissedeki yükselen trendin devam etmesini sağlamış. Şimdi Erbosan'da hedefimiz ne kadardı? seksen lira. Trend dibinde olursa fiyat değişebilir. Şöyle. Şimdi benim endişelendiğim bazı yerler var. Bu endeksin aşırı gitmesi ama vadeli endeksin satış yemesi, yirmi günlük ortalamanın üzerine çıkamaması ve orada kalamaması. Yani yakın bir zamanda eğer sat olursa, şu sistem sat verirse aynı buradaki gibi otomatik olarak stop olacak. Spot, stop olduktan sonra da düşüş varantı açacağım. Düşüş varantı açınca da siz değerli izleyenlerle, e, hangi varantları aldığımı ve hangi pozisyonda kapattığımı anlatacağım.
Bu da endeksimizin grafiği. Ortalama yüz on altı binde al vermiş günlükte. Şu an hala satımız yok. Bunun skoruna bakacak olursak yüzde altmış dört endeks çalışmış. Şöyle bakalım. Vadeli de baktığımız zaman sistem bunu yüzde altmış sekizde bu çalışmış. Yani yüzde otuz ikilik bir yanılma payı olmuş. Gayet güzel bir skor bence. Dediğim gibi ERBOSAN bizim en beğendiğimiz hisse. Günlükte de R I C kırılımı olacak. Trend süper bir şekilde dik, dik bir şekilde bakın. Dik bir şekilde devam ediyor. Ee, artık Şubat sonuna görüşürüz. Elimde ben tutmaya devam ediyorum. bir, iki, üç ve dördüncü temas olacak büyük ihtimalle. dörtte zaten yukarı gideceğini düşünüyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi pozisyonlarımdan bahsediyorum sadece. Teşekkür ederim. Erbosan'daki hedefimiz yetmiş ile seksen lira arası.